Bizim takım fena. Geliyorum çocuklar. Abi bu teleport benim acilen Zhonya şeyi almam lazım Guardian'ca. Yoksa Kayn döşeyebilir. Bir döşeme söz konusu. Aha. K S'yi izle. Oto atak yapsaydım keşke. Lan asist alayım. Güzel flash'ını aldık adamın. Gayet okey. Babacım aç Windows öngörüsü. Viego güzel, bizde Viego var, hadi bakalım. Biren Senna gayet bir ikili beyler. Bir tane daha vurayım hadi sana. Şu Viego'yu ben de oynamak istiyorum ya. Vertigo. Viego Vertigo. Kuşlamayayım ya. Bu şundan flash yok diye şimdi şey yapacaklar. Yok Viagra diye ama. <laughs> At stun'ı. Hadi oğlum. Yapma ya. Öldü mü o? Cidden ölmedi mi lan? Yani. Ulan o Q'yu nasıl kaçıyorsun? Flash at bari ya. Madem bu kadar yeteneksizsin. Flash at işinden Q'yu at ya. Karşı jungle kaymış. Şu anda bir yapamazlar bize ya. üç ve iki yapıştırırız yani. Verdim slow'u ben oraya. Benim heal'im yok ama haberin olsun da. Hop baba topuklayan zi. Bırak lan peşimi. Ha. Ay Johnny. Johnny yaktın bizi Johnny. Lan flash atacağı yere atsam o W. Nerede o eski günler be. Ver baba yüz altmış ya. Aha öldük mü yoksa? Verdi baba yüz altmışı. Aldık mı lan? <laughs> İnce. Ben anlamadım Ezreal'daki özgüven nereden geliyor. Ben anlamadım yani. Tamam base atacaktık zaten. Dın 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 dın. Dın dın. Kim lan bu greedy köylü ha? Bizim jungle greedy köylüymüş. Geldik hocam. Abi kaçmasın bunlar ya. Bu kim ya? Abi bu kim ya? Aa!
Zong. Hocam bunu ben keserim hocam. Helal. Şu stackleri toplayalım. Var mı başka? Başka var mı? Dayı. Haytuplandı ya bu. Bu oyun haytuplanır beyler internet gitmezse. Bir anda haytup alırız yani. Ya bir geri basayım ya. Abi ultiyi önceden bassam ya keşke. Puh. Rahat dur lan. Hadi kanka bir Q tuttur sen de ya. Gank yedik aynen. Vın ananı ananı biz aradan iki Q sokamadık. Hocam takım nerede? Oğlum ben birileri geliyor sanıyorum. Dayladık bunu hocam. Aynen öyle. Aynen öyle Johnny. Ölüyordum. Öyle support'un yokken işte. Yani görüyorsunuz pozisyonu kendim yaratıyorum yani hepsini. Yani kendi pozisyonumuzu kendimiz yaratıyoruz yani gördüğünüz gibi. Ultimiz de geldi bakalım şöyle bir. Var mı yok mu durumu? Kayn'ın flash'ı yok. Ulan bu ne kuleymiş Çin setti sanki ya. Geldim babacığım. Hocam. Döşemeciliğe devam. Şu pasifi toplayalım. Önemli bunlar. Attack speed bot candır beyler. Attack speed'u alırsan senin rapid fire'a ihtiyacın kalmaz. Dersem inanma. Bir anda ultiyle gidiş yoluna bızzt, oy. dört yüz gold man. Ay işte bak bu tat kaçırdı. Abicim kaçmaz bizden. Kaçmaz. <laughs> Aa bak bu işte tadımızı kaçırır ama o Q'yu tutturamazsın sen bana. Bız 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 bız. Oğlum bu ne lan? Aa! Ulan dümdüz koysam keşke ya. Q'yu atsam adam oto ata zaten öldürüyor beni. Q yazan silverlar yani cidden. Cidden Q soru işareti yazıyor musunuz ya? Bronz kardeşlerim. Gel.
Abi onu yemedim ben işte yani ya. Zonk, zonk, tamam. Vallahi o Q'yu dojladım ben Lampi. Okey. Ne yapıyorsun lan? Benim demecimle başa çıkamazsınız. Nereye gitti lan herif? Zonk. <laughs> Abi bu çarın demecine ben bayılan yalnız ya. Bir ince daha gelir mi? Geldi. Hmm, iki v bir. Eski günlerdeki gibi üç v bir. Hmm. Gangbang <laughs> olduk şu ş- Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. üç v bir'e de okey dedik ama dört v bir kalın geldi. Hop, burada kimler varmış? Ana nasıl tutmuyor dayı? Dayı ölür değil mi o? Hadi hocam. Thresh öldü ama ve lakin biz öldük. Damage'e bak. Baboş. Buradan buraya da rezil Q'su gelmez bir kere. Guys, can we group? Of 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 of. <laughs> Of, ince gördü. İnce gördü Johnny. Eziyor. Dar cidden dokuz kilo alıyorsanız biz bu oyunu oynamayalım ya. Yanlış mı beyler? Çekti ya. Hello, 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 hello. Thresh ölmedim cidden ya. O kim lan? Zonk döşemecilik. Ah. Ah. Baboli yardım et bana. Nereye gitti lan adam? Adam nereye gitti lan? Bana gel, bana gel. İçimde patladı. <laughs> Hadi la dayı. O kim lan? Hadi la dayı. Kaçın Aatrox geliyor. Hayırdır? Ha. Hayırdır oğlum? Hayır. Hayırdır yani.
Alright. Cellat aynen. Cellat alınması lazım. Hangi item alayım ben bilmiyorum ki ya dayı. Zonk. Lan nasıl ölmüyorsun sen ya? Bız. Bız. Gel buraya lan. Bız. Çarparım ha. Bız. Buradaki minyon wave'i nerede lan? Siz de gelin oğlum. Bız. Babadan kaçış yok. Skor skor. Win win win. Ama ben ne dedim? Benim Senna'nın daha oyun kaybetmişliği görünmemiştir. Görünmemiştir. Aha öldük mü lan? Adam damage atıyormuş. Baboş yok mu teleport meleport? Gel oğlum. Kaçma. Kaçma. Zon. Ne oldu dayı? Dayı ne oldu dayı? <laughs> Lan biri daha mı geldi derken. Yok artık Johnny. O neydi lan? Adam soktu çıkardı. Hocam bir şey sormak istiyorum. Senin için eski e-sporcu diyorlar. Doğru kardeşim. Var mı başka soru? Bir dön bakalım dışarıda kalmış mı? Fatoş mangala geliyor musun? Nisan Mangal koçum. Ne dedin o işe? Nisan Mangal İstanbul. Ya da senin izinle yakalayalım. Yok yok sallıyorum. Senin izin ne zaman? Şimdi mangalın yarısını vereceğin için. Oy ultiye bak benim. Senin izne göre mangalı yapalım. Ne dedin o işe? Dayı. Aha. Oy. Yone sokuyor yani. Hop baba geldi. Selamünaleyküm. Babaya selamdır. Zonk. Bitti mi oyun? Bu direkt şimdi iyi alamaz ya bensiz. Oh ho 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 ho. Holy shit man. Holy shit man. Lan ölüyorsun lan. Döndük bir anda balona. Dayı. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ben Puh ananız.
Lan. Ölsene kardeşim. Hadi G G V P. Ne taşıdık belli değil yine ya. Ne taşıdık belli değil ya. Bu sene yirmi on on dokuz ya. Bzzz, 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 bzzz. Haydi.